Merhaba değerli izleyenler. Bugün çalışma iznindeki bir müjdeden bahsetmek istiyoruz. Önemli bir güncelleme. Bununla ilgili seri şeklinde birçok video çekeceğiz. Bununla ilgili kanalı takipte kalın. Çünkü her biri çok önemli olacak. Şimdi ilk güncellemeden bahsetmek istiyoruz. Şimdi çalışma izninde önemli kural değişiklikleri var. Güzel haberler var yabancılar için. Nasıl? Şimdi İçişleri Bakanlığı da bunun sinyalini vermişti Sayın Ali Yerlikaya. Çalışma izni bir teşvik olduğunu söylenmişti. İkamet izninden çalışma iznine geçme konusunda yabancıların teşvik edildiğinden bahsetmişti. Şimdi bunun altını doldurmak gerekirse yeni bir e, kurallar yayınlandı. Kurallar silsilesi yayınlandı internet sitesinde. Şöyle ki çalışma izninde normalde beşe bir kuralı var. Yani beş Türk çalıştır, çalıştıracaksınız ki bir yabancı çalıştırabilirsiniz. ona iki, on beşe üç şeklinde gidiyor. Ve e, şirketin mali bilançosunun sağlam olması gerekiyor. Şirket evrakları gerekiyor. Böyle kıstaslar vardı. Şimdi bu kıstaslar üç yabancı çalışana kadar beş Türk çalıştırma e, kıstası ve e, bilanço şartı kaldırıldı. Niye? Birçok yabancı küçük atölyelerde ya da işletmelerde çalışıyordu ya da çalışmak istiyordu ama çalışma izni almakta zorluk çekiyordu. Bunu kayıt dışı, kayıt dışından kurtulup kayıt içine geçmek için, çalışma izni teşvik için, herkesin S G K'lı yasal bir şekilde çalışması için böyle bir düzenleme geldi. Yani üç yabancıya kadar bu kural aranmayacak. beş Türk çalıştırma kuralı, bilanço kuralı. Ama burada önemli bir koşul var. Bu başvuracak yabancının son beş yılda üç yıl boyunca ikamet izni veya çalışma izni kalmış olması gerekiyor. Ve bu ikamet izni veya çalışma izni dediğimde öğrenci ikameti dışında olacak. Mesela bir kişi üç yıldır, son beş yılda üç yıl e, turistik ikameti var, koşulu sağlıyor. Son beş yılda üç yıl çalışma izni almıştı, sağlıyor. E, taşınmaz ikamet izni vardı, e, son beş yılda üç yıl bu koşulu sağlıyor. Yani neye geliyoruz biz değerli izleyenler? Siz bu koşulu sağlıyorsanız e, alamıyordunuz, almak istiyorsunuz, vermiyorlardı. dört Türk çalışıyordu mesela. İşte e, bu durumda ne oluyor? Siz buna başvurabilir hale geliyorsunuz. Çünkü artık beş Türk çalıştırma aranmıyor. Bilançonun sağlam olması ya da şirket belgeleri de şudur budur aranmıyor. Şimdi bu şart var. Bir de şu şart var değerli izleyenler. Burada yabancı çalışan sayısı, bu kural var ya, yabancı çalışan sayısı Türk çalışan sayısını geçmeyecek. Yani iki Türk var, siz üç yabancı çalıştırmak istiyorsunuz, olmaz. Çünkü üç yabancı var, iki Türk var, yine olmaz. üçe üç olsa mesela, dengeli olsa, eşit olsa olabilir. Ya da dörde üç olsa, dört Türk, üç yabancı olabilir gibi değerli izleyenler. Bu çok önemli. Bunları lütfen dikkatle dinleyin.
Şimdi bunu söyledik ama şirket üç yabancı çalıştırdı, tamam, bu kurallar e, aranmaksızın. Dördüncü veya beşinci yabancıyı çalıştırmak istediğinde bu sefer o beşe bir kuralı ve bilançoların istenmesi kuralı tekrar devreye girecek. Yani üç yabancıyı ben sorunsuz çalıştırdım. Dördüncü ve beşinci yabancı için benim beş, sonraki için de yine beş, yani toplamda oldu iki tane çalıştıracaksam yabancı Türk çalışana ihtiyacım olacak ve bilanço göstermem gerekecek. Yani böyle bir kıstaslar var değerli izleyenler. Ya bunu biz altını çizmek istedik bu videoda. Ama bunları siz sağlıyorsanız, mesela e, Türk işverensiniz, çalıştırmak istiyorsunuz. İlk üç yabancı e, çalışan için sizin beş Türk çalıştırmanız aranmayacak her birisi için. Bilanço göstermeniz aranmayacak. Bu bir kolaylaştırıcı unsur olarak Çalışma Bakanlığı e, duyurdu. Bununla ilgili e, daha fazla maaş baremleriyle ilgili, çeşitli meslek gruplarıyla ilgili güncellemeler var. Bunların hepsinin bu kanalda üstünde duracağız. Bu videoyu lütfen beğenin, ilgilenenlere gönderin ki herkes haberdar olsun. Ve bunlarla ilgili çalışma izni konusuyla ilgili videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkürler bu kanalı izlediğiniz için. Her zaman bu kanalı hukuk ve yabancılar hukuk konusunda takip edebilirsiniz. Teşekkürler.